Daha sadece son bir kere izin verildi bana. Hop. Abo. Hadi. Hadi, aha, benzinim daha full.
Çok bu, bu sefer güzel para kazanacağım. Bu sefer hiçbir yerde takılmadım. Koş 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 koş. Ah be. elli yedi lira. Ne geliştirelim? Nitro. Nitro yaptım. Hadi bakalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Seviyesine. Nitro seviyesi bu kadarmış. Mesela ben bunu kullanayım. Oha. Takıldığımız yerlerde bunu kullanarak hızlanabiliriz. İyi. Ama bunun da süresi var işte. Ekstra güç tükendi. Neyse biraz işimize yaradı. Araba patlayacak. Araba patlayınca benzinimiz de olsa gidiyor. Arabaya zırh taktırmamız lazım. Zırh da çok pahalı ama. Bas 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 bas. Evet. Hadi koş koş koş. Ah. Araba patlayacak. Hadi. Hadi araba patlayacak. altmış yedi lira. Bir tane zırh taktıralım. üç liramız kaldı. üç lirada bir şey yok. Hadi bakalım. Un. O önümüzde şey de var. Testere de var artık. Rahat rahat kutuları kesebiliriz. Engellerden kurtulabiliriz. Of çok iyi. Hadi çekilin. Bu zırh biraz arabayı dayandırır. Şu benzin depoları yani ee, nasıl desem bilmiyorum. Değişik bir şey. Benzin depoları bildiğim böyle bir mola yeri. Hadi. Hadi. Geçemeyeceğiz. Hadi rekor. Orada da gittiğimiz yerin noktası oluyor ama biz ah be. Biraz para biriktirelim. Ben bayağı para toplayıp geliyorum. Arkadaşlar arabada bayağı bir gelişim yaptım. Şimdi bir tane de ee, ne alsak? Bir tane de şunu alalım. Arkadaşlar bir tane benzinlik deposuna gittim ve arabada bayağı bir gelişim yaptım. Şimdilik bunlar yeter bize. Şimdi biraz daha gelişelim. Un. Daha bir sürü araba var. Şu araba yazan kısmı da oraya gideceğiz ve yeni arabalar alacağız kendimize. Oh. Bu bölüm birazcık feci. Bir de güç. Araba dayanmayabilir. Direkt arabanın önü koptu. Hadi. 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 Of, arabanın, arabadan duman çıkıyor. Hadi hadi hadi, hadi git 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 git. Lan gitsene. Hadi. Hadi. Of ya. Ama buna daha çok para veriyor. Şimdi şunu yaptım. Hadi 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 hadi. Bir de zırh almamız lazım. Yedek zırh. Oh. Ya hayır ya. Ne kadar güzel gitmiştim. Gitmiş, gitti boş boşuna.
Hadi. Oha ya. Çüş artık. Yürü. Yürü. Yürü hadi. Ne biçim araba ya? İki, iki yol gitmiyor. Hadi. Hadi. Hoppa. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Zırh alacak para yok şu an. Neyse. Hoppa. Hop. Ay. Of. Çok iyi geldim. Buraya çok iyi geldim ama araba büküldü. Araba büküldü bildiğin ya. Büküldü ya. Çekilin önümden. Bak size diyeceğim ha. Çekilin. Çekilin. Bakın şişko bir adam gelirse söyleyin nasıl selam var. Ben ne diyorum ya? Mükemmel. Tabii mükemmelim ben. Hadi. Yok artık. Orayı bile geçemedim. Şöyle bir tane daha zırh taktırdım. Evet, arkası zırhlı artık. Tamam hadi. Te- tekrardan hayır. Yeniden başlat. Çok fena şey oldu. Woohoo! Hop, hop, hop. Hadi. Hadi. Ekstra güç tükendi ya. Şimdiden hepsi gitti. Hadi hadi. Koş koş bas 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 bas. Bu video birazcık uzun olacak gibi görünüyor. Bunlar çekilirse kısa olacak ama çekilmiyorlar işte. Ha dur. Bayağı bir ilerledik. Benzinimiz de full gibi yani. Daha var. Hadi. Oh. Çekil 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 çekil. Çekilin. Hadi benzin bitti. Ha, kay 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 kay. Araba kayıyor, araba kayıyor. Daha çok ilerledim. Şimdi ne güçlendirelim? Motor. Hmm. Ama yavaş gidiyor bu. Hadi bas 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 bas. Bas. Mükemmel. Tabii ben mükemmelim. Hadi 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 bas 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 bas. Bas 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 bas, çekilin. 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 Hadi bu video elli dakika olsa da bu bölüm bitecek. Hadi çekilin. Lütfen. Hadi.
Açılın, benzin <laughs> bitiyor ya. Yakıt tükenme. Neyse, rekoru geçtim. Şimdi en çok motor. Aa, silah varmış burada. Ana. Aynen, bakın burada silah varmış. Çat çat vuruyor, aynen önümüzdeki zombileri öldürüyor. Hmm, tam bu kere. Of. Bu kere iyi gitti ba. Bu kere ekstra gücü boşuna kullanmayacağım. Hadi bakalım. Sadece acil durumlarda kullanacağım. O da şu an. Pek işe yaramadı ama olsun. Hop. Hop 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 hop. Mükemmel. Tabii mükemmelim. Hop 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 hop. Bas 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 bas. Benzinim hala var. Benzinim hala var. Ya var hala benzinim. Ama gitmiyor araba ya. Gitmiyor. Sana kutuya takıldı. Of. Evet. Küçük de olsa bir para biriktirdim. Biraz benzin alalım ya. Hiç benzin almadık. Aynen, hiç benzinimiz yok ki. Hadi küçücük de kaldı. Çekilin çekilin. Yalnız şu cephane çok iyi ya. Biraz daha alacağım. on kurşunla olmuyor işte. Hadi. Oo, çok iyi gittim. Bak bu kere çok iyi gittim ya. Benzin de adam gibi gitmemiş. Hadi. Lütfen nazar değme. Ne olur nazar değme. Hadi. Çünkü ne zaman öyle desem nazar değiyor. Hadi. Çekilin. Çekilin önümden. Benzinim de çok var daha, hadi. Hadi lütfen. Diğer benzinliğe ulaşmalıyım. Ay, önümdeki testere de gitti. Oo. Hadi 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 lütfen. Hadi lütfen. Tamam, rekor, rekoru geçtim ama benzini geçemedim. Ama çok yaklaşmıştım. Çok yaklaşmıştım. Ya of ya. yüz doksan bir lira. Şimdi ben şu silahtan alalım bir tane. Tamam. yirmi kurşun. Güzel. Fena değil. Hop. Ya bütün hevesim boşuna gitti ya. Ekstra güç de tükendi, bu tur olmaz.
Parayı o kadar topladım topladım yine boş boşuna gitti ya. Ya dayanamadım, saçma sapan bir şey verdim. Ah ya. Aynı şey oluyor. Bas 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 bas. Arkadaşlar galiba çok uzun video olacak bu. Yüklemesi. Of. Allah bilir kaç saat sürecek. Acayip hızlı gitti. Ben diyeyim bunu part part çekelim. En mantıklısı olur çünkü. Yoksa bu bitmez abi. Yüklenmesi bitmez. Saatler boyunca bekleyeceğim, sonra en fazla yüzde bir olacak. Hadi bas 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 bas. Arabada o kadar zırh var, hala duman çıkıyor arabadan ya. Aslında arabada aşırı çarptı marptı. Normaldir. Go bas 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 bas. Bas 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 bas. Hadi çekil. O kadar yer geçtim ona. Gitseydim sinir krizi geçirirdim. Çekil önümden. Bir kere bitireceğim hadi. Çekilin. Benzinliğe gittim. Yes. With me checkpoint ya, checkpoint aynen. iki yüz otuz altı lira. Tamam, garaja git. Başka başka bunu alalım. Tamam. Uuu, efsane. yüz yirmiye bastım. Gerçekten efsaneydi var ya. Hadi bas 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 bas. Bas bas bas. Hadi. Heh. Bas bas bas. Hadi git. Arkadaşlar bir kere ninja olup herkesi dövdüm videosu atmıştım. Onu attığımda yanlışlıkla sildim. Baktım bir, bir tuş geldi önüme, rastgele bastım, silindi. Orada sinir krizi geçirdim ya. <laughs> Sen ciddi olamazsın. <laughs> Hayır. Nasıl geçemezsin? Of ya. Oha. Küçücük yerde iki yüz elli sekiz lira verdi. Evet, yeni tekerlek aldım. Şimdi tekerlekler iyidir aslında. Daha iyi tırmanıyor. Uuu, çok hızlı abi. Un, uçuyor. <laughs> <laughs> Arabada kullanacak bir şey kalmadı. Araba mahvoldu. Araba öyle sert, sert düştü ki araba yok oldu. Allah'ım nasıl düştü ya? Nasıl kırıldı? Bas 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 bas. Oh, arabayı haşat ettiniz. Arabanın taputu maputu her şey gitti. Bas. Mükemmel. Ben zaten mükemmelim. Ama burada araba haşat olmuştu ya. Var ya araba tek par. Araba küçücük bir şey kaldı. Bütün parçalar mahvoldu. Of. Of. Rekor. Rekor kırdım. Şimdi geçiyorum. Git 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 git. Uhu. Yalnız çok yüksekten düşünce araba paramparça oluyor ya. Az önce önünü nasıl çarptı, paramparça oldu. Tek parça halinde. Yani on parça halinde kaldı gördünüz. iki yüz doksan dört. Ha tamam. Arabayı tam zırhlı yaptık artık. Yenilmesi biraz zor. Yani patlaması biraz zor. Tamam. Onda patlamazdın ya. Artık full zırh oldun. Hoppa. Yes. Bu kadar iyi gittim ha. Çekilin. O arabayı kapacağım. Kapacağım o arabayı. Çekil. Hadi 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 hadi. Hadi. Yarım saattir ben ne konuşuyorum ya? Hop. Ah, araba bir ton şey düştü. Arabanın en sondaki şu zırhı mahvoldu, patladı. Bakın. Hadi. Of. Arabanın arka kısmı da gitti. Araba yavaş yavaş gidiyor. Arabanın arka zırhları da gitti. Ama o kadar zırh, o, o kadar benzinim vardı, ne oldu? Hop. Ne kadar? üç yüz yedi lira mı? Ben o kadar gittim, sen üç yüz yedi lira mı verdin bana? Yok artık. O kadar para geldi, bir tur geçtim. Şimdi bir kendimize neler alalım, şunları bir fullleyelim. Başka bir şey kalmadı.
Aa, iki kat geliyor bu kere. Bunu izleyelim. Hadi arkadaşlar bayağı bir ilerledim. Bu tur geçebilirim, o yüzden açtım şeyi. Size göstermeden geçmeyeceğim. Hadi arkadaşlar bu birinci part olsun. Ee, gerçekten bu birinci part olsun. Çok bu video sığmayacak. Çok uzun olunca gerçekten saatler boyunca sürüyor. Ben de o kadar vaktim yok zaten. Saat Saat on iki arkadaşlar. Saat on ikiye geliyor. Artık ben de yatmam lazım. O yüzden çok geç, geç sığdırdım. O yüzden arkadaşlar çok uzun sürer. Çok uzun yapamam. Neyse ben ne diyorum ya. Hadi. Hadi. Hadi arabaya gidiyorum. Lütfen. Al işte. Ya şey oldu ya. Aa, of. Allah aşkına ne oldu? Niye böyle oldu ya? Bas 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 bas. Oo. Hadi. Hadi. Lan zaten bir kere yere düşüyorsun, bütün zırh kırılıyor. Arabanın şimdiden perti çıktı. Allah'ım ya. Zaten ekstra güçte direkt bitiyor. Arabanın da direkt perti çıktı. Araba şimdi patlayacak. Hadi of ya. Hadi ya. Bom. Araba zaten bir kere yere düşüyor. Ondan sonra kırılıyor, dökülüyor. Baksana ya. Bak. Bak nasıl gevşedi, nasıl sallanıyor. Aşağıdaki şey bak, o da koptu. Araba bildiğin hurdaya dönüyor. Çok kötü bir araba almışım ben ya. Direkt hurdaya dönüyor. Her şey direkt çıkıyor. Hadi. Bam. Bu kere geçeceğim hadi. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Çekilin. Çekilin. Çekilin hadi. Hadi çekilin ya. E zaten ekstra güç yoktu ki. Ben yanlışlıkla bastım. Mükemmel. Zaten mükemmeliz hadi. Lütfen. Lütfen bir kere geçeyim. Uykum geliyor. Çok uykum geliyor hadi. Ben erken bitirmek istiyorum, uyumak istiyorum.
Hadi. Aa, çekilin be. Hadi lütfen. Çekilin. Hadi benzin, hadi benzin. Yapma benzin. Benzin yapma. Yapma. Hay senin benzin gibi. <gasps> Yanına geldim. Yanına gelmiştim. Hadi bu kere yapacağım. <laughs> Takla attı. Hadi. Hadi geçeceğim bu kere lütfen. Bu kere geçeceğim, bu kere geçeceğim. Hadi. Hop hop hop. Aa, dur. Bu kere gidiyorum, bu kere gidiyorum, bu kere geçeceğim. Hadi çok uykum geliyor. Az önce neredeyse geçiyordum, olmadı. Bütün arabanın zırhı mırı. Arabaya bir şey olmadı. Araba sağlam. Ama arabanın zırhı, testeresi hepsi uçup gitti. Yani zırh olmasa araba tek parça halinde duramayacaktı. Var ya. Hop. Evet. Arabamız tekrardan hurdaya dönmüş bulunuyor. En az araba üstündeki şeyleri attığı için hızlanıyor bakın. Böyle üstündeki şeyleri atıyor, böyle hızlanıyor. Hadi çekilin ya. Silah da ikide bir direkt kurşunu bitiyor. Daha çok kurşun fulleme yok zaten. Of. Bir de videoyu düzenleyeceğim ha. Videonun şeklini ayarlayacağım. Seslerini ayarlayacağım. O yüzden acele etmek istiyorum. Bir de saatler sürecek o yüklemesi. Sabah yüklerim. Hadi. Aha bu kere geçtim. Eğer araba patlamazsa, arabaya bir şey olmazsa geçtim. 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 Hadi geçeceğim. Araba hadi. Araba dayan. Dayan. Ve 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 ve. Oh be, sonunda geçtim. Sonunda. Uuu. dört yüz kırk lira. Garaj. Diğer araba. Oha. Diğer araba biraz pahalıymış. Oha, daha ne tür arabalar var. Diğer araba birazcık eşyalar paymış. Neyse. Arkadaşlar ben video beğenmişsinizdir. Bu videomuzda bir, birinci part oldu. Başka videoda yani pıtı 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 konuşamadım. Neyse. Bay bay arkadaşlar.